Gazze halkı yalnızca korkunç bombalarla hayata tutunmaya çalışmıyor. Bir de kıtlıkla mücadele ediyor. Bu da yetmiyor. Aylardır bombaların, o korkunç füzelerin hedefinde hastaneler vardı sevgili izleyenler. Artık hastane diyebilecekleri bir sağlık kuruluşu da kalmadı doğru düzgün. İlaç desen zaten sıkıntılı. Refah sınır kapısından eğer Netanyahu isterse ilaçlar, yardım malzemeleri girebiliyor. Belli ki istemiyor. Gazze'de çocuk felci aşısı İsrail engeline takıldı. Şaşırmadık. 3 günlük aşı kampanyası kapsamında bölgede güya geçici ateşkes ilan edildiği ileri sürülmüştü. Ancak durur mu? Durmadı Gazze kasabı. Orduya saldırı emri verdi. Yerlerinden edilmiş Filistinlilerin sığındığı bir okul bombaların hedefi oldu. Normal. Çünkü onlar için çocuklar, o topraklarda doğan çocuklar olası Hamas üyesi. Böyle olunca da teröristler. İsrail kanadından gelen korkunç açıklamalar bu yöndeydi. Bir kez daha aşıya falan da müsaade edilmedi. Bombaların hedefi çocuklar oldu. Özellikle Bureyç mülteci kampında gerçekleştirilen saldırıda pek çok Gazze vatandaşı hayatını kaybetti. 14 kişinin öldüğü öğrenildi.
İsrail bombardımanında yerle bir oldu, kurtarma ekipleri enkaz altındakilere ulaşmaya çalıştı. Netanyahu, çocuk felci aşısı nedeniyle Gazze'de ilan edilen geçici ateşkesi umursamadı, orduya saldırı emri verdi. Zeytun mahallesindeki bu okulda yerlerinden edilmiş yüzlerce Filistinli aile kalıyordu. Bina İsrail bombalarının hedefi oldu. Enkaz altından cansız bedenler çıkarıldı. Aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda yaralı hastaneye kaldırıldı. Saldırının meydana geldiği bölgede ağır tahribat oluştu. İsrail vahşetinin boyutu kameralara böyle yansıdı. İşgalciler Bureyç mülteci kampına da saldırdı. Bir ev topçu atışlarıyla vuruldu. Enkaza dönen ev 4 kişiye mezar oldu. Ölenlerin naaşı hastane morguna kaldırıldı. Hayatını kaybedenler arasında çocuklar da bulunuyor.